Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Melih Gökçek saygılarımı sunar. Bu telefon yoktur sizde. Lütfen not edin. Benim telefonum değişti.
Estağfurullah. Buyur, buyurun başkanım.
Abim e, şunun için rahatsız ediyorum. E, şeyler konuştuk da Yalçın'dan çözemeyince sorunu size şey ettik. Şimdi şey bir e, reklam vermiş Cumhuriyet Halk Partisi.
Heh.
Senin şeyi verir misin? E, şey adresini.
Varank, varank, varank at gmail nokta com.
Varank. Sadece Varank öyle mi?
Evet. Soyadım yani.
Tek Varank o kadar.
Evet.
Varank at gmail
gmail nokta com.
nokta com. Niye? Ben gönderemedim.
Ne oldu başkanım? Gelmiyor mu?
Yok şey edemedim, alamadım bir dakika. Şey olmadı, resme geçtim de. Varank at gmail. Birincisini gönderdim. Üç tane. Bu üçünü bir arada göndermeyi öğrenemedim. Ya. Geldi mi?
Bakayım başkanım.
Üçünü de gönderdim abi.
Biri geldi.
Geldi değil mi? Heh. Oku abi bak üstünü. Vatandaş vergisini veriyorsan hükümet de hesabını verecek. Başbakan'a çağrı filan. C H P. Bu reklamları vermek için e, tabii ne reklam vereceğini bilmiyor. C H P Ankara, İstanbul ve İzmir'den şey istemiş. Billboardlar istemiş.
Tamam.
Yerlerini de tespit etmişler. Ondan sonra bunları göndermişler. Bunları gönderince E, telaşa düşmüşler.
Tamam.
Bana sordular.
Hı.
Ondan sonra ben dedim bir sorayım bakayım dedim. Ha, ondan sonra vermek istememişler. Vermek istemeyince vermeme nedeninizi bize yazılı olarak bildirin demişler.
Hı hı.
Onlar da bana döndüler. Öyle deyince istişare ettik Yalçın'dan. Dedi ki kenar köşeye koysunlar.
Hı.
E, deyin ki e, yerimiz yok, kenara koyun.
Hı.
Ondan sonra yeni haber geldi ki adamlarla önce zaten yerleri tespit edip anlaşmışlar. Daha metin gelmeden önce.
Hı hı. Hı.
Şimdi biz ne yapalım deyip duruyorlar. Koysalar bir türlü, koymasalar bir türlü.
Bunu şirket reklam firması mı diyor?
Reklam firması ya İlbak.
Tamam.
Ne yapalım? Hemen bir karar vermemiz lazım.
Hı.
Yani şimdi bunu e, koydurmazlarsa, bunlar koymazsa garanti baskı yapıldı diyecekler. Bilmem ne diyecekler. Gazetede büyütecekler.
Hı hı. Hı hı.
Koyarlarsa da bu çıkacak. Bir tercih yapılması lazım. Yani patrona sormadan e, yaparsak, e, hangisini yaparsak o kendisine göre ters olabilir diye tereddüte düştü. Sen ulaşabilecek misin?
Abi ulaşalım da yani bunda başbakana zor diyorum. Bu sefer kaldıracağım. Oradan şirketten diyecekler ki e biz hükümete sorduk ondan kaldırdık.
Yok yok yok. Hükümetten ilgisi yok. Ben bana soruyorlar.
Peki İstanbul'da yayınlanacak mı bunlar?
Ankara, İstanbul, İzmir.
Hiçbirinde yayınla İzmir'de de mi yayınlamayacaklar yani?
E, yani yayınlama dersek almıyorum der, bitirir. Cevap da vermez yazılı.
Hı hı.
Yerimiz yok. Daha önce satılmış filan böyle bir bahane uydururlar. Uydurduktan sonra yani onlar e, gazeteye düşüp düşmemesinden tabii tereddüt ediyorlar. Yüzde yüz düşürür bunlar da.
Yani her halükarda bize girer o iş abi. Şimdi başbakan odasına girdi abi.
He.
Kapısını çalıp gösteremem.
Evet.
Ama bir bakayım yatmadıysa, bir şey istediyse kapıdan göstereyim. Yoksa sabaha kalır bu iş.
E, abi hemen haber ver ki ben de sabaha kadar oyalayın derim, bir şey derim, telefonunuzu kapatın derim, bir şey derim yani.
Tamam. Ben şimdi bakayım.
Sen bana bir hemen bir on beş yirmi dakikaya cevap verirsen.
Tamam. Tamam.
Tamam?
Tamam inşallah.
Tamam, sağ ol.
Hadi.
Buradaki her şeyi ayırıyorum diye. Gözümün önünde gösterdi.
Alo.
Başkanım. Yayınlamıyoruz. Yayınlamıyoruz.
Yayınlama ne olursa olsun.
Hı hı.
Öyle mi?
Ama bizi de suçlamasınlar yani. Olay yani.
Seni suçlamazlar da birisini yukarıdan emir geldi derler, derler mi? Derler, ne diyeceksin?
Abi onu ama onu diyeceklerse de yani öyle bir şey olur mu?
Olur abi, ne yani ne şimdi karşına ne diyeceğine şey koyamayız ki.
Bir şey.
Sınırlama, sen yapıyordun şimdi niye yapmıyorsun? Ne desin? Söyle öyle desin, cevap versin.
E tamam şu an yoğunuz dedim.
He?
Ben sizi arayacağım birazdan.
Tamam ara. Tamam okey. İcap edersen de ondan konuşalım. Nasıl istersin? Tamam.